iki bin sekiz yılından bu yana, ilk kez bir İsrail Cumhurbaşkanı Ankara'da. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki ülke arasında esen soğuk havanın, bir nebze de olsa yumuşatılması umudundalar. Hal böyleyken, İsrail açısından bu umudun çok da güçlenmesine, çelme niteliğinde bir sorun var: Erdoğan rejiminin Filistin'e verdiği sınırsız destek. Bu çerçevede, İsrail istihbaratının son günlerde epey bir başını ağrıtan, bir hackleme eyleminin Ankara'da gündeme gelmesi bekleniyor. Bir Filistinli hacker grubu internette, İsrail'in hemen hemen tüm kentlerindeki güvenlik kameralarının hacklendiği bir video eşliğinde ve "Sizi nerede vuracağımızı biliyoruz. Gözümüz üzerinde. Hiç beklemediğiniz anda vuracağız" tehdidiyle duyurdu. Kendilerine 'Musa'nın Asası' adını veren bir bilgisayar korsanı grubu, İsrail ordusuna yönelik bir siber saldırıdan çok sayıda belge ve görüntü elde ettiğini iddia etti. Grup, ellerinde çok daha fazlası olduğunu ileri sürerek, Savunma Bakanı Benny Gantz'ın özel fotoğrafları olmak üzere bazı verileri yayımladı. Hacker grubunun Savunma Bakanlığı'na ek olarak, İsrail'in posta servisi ve diğer birkaç işletme de dahil olmak üzere, çeşitli kuruluşlara yönelik saldırılar gerçekleştirdiği belirtiliyor. Toplamda, yüz altmış beşten fazla sunucuyu ve iki yüz elli dört web sitesini hackleyen grup, bunun sonucunda on bir terabayttan fazla veriyi derlediğini söylüyor. Musa'nın Asası grubunun arkasında kimlerin olduğu henüz belirlenemedi. Grubun bu ayın başında açılan resmi Twitter hesabının konum bölümünde, İbranice olarak Kudüs yazıyor. İsrail istihbaratının elde ettiği bilgilere göre, hackleme yapan Filistinli grubun kullandığı I P numaralarından birkaçı Türkiye'den. İşte, Herzog'un ziyaretinde İsrailli istihbarat yetkilileri, bu konuyu Türk muhataplarıyla masaya yatıracakları konuşuluyor. Söz konusu hackleme eylemi, İsrail'de büyük bir siber istihbarat zaafı olarak değerlendiriliyor. Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için, kanalımıza abone olup, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.